Bugünkü
Yani bugün insanların haklı bulmuyor musunuz Kaan Bey? Yani bir senedir gündem Kovit19. Yani sıkılmadınız mı artık bundan diyorsunuz ama gündem bu.
Şimdi bakın, anlamak istemiyorsanız ne diyelim? Bir şey sorayım o zaman hemen. Meydan okuyalım. Hodri meydan değil mi yine? Tamam. 2019 yılında dünyada solunum enfeksiyonlarından ölen insanların sayısı 3 milyondu. Türkiye'de 50 bindi. Bundan önceki yıllarda aşağı yukarı benzer rakamlardı. Türkiye'de hadi dürüst olun, hadi açık olun. Bu sene Covid ölü sayıları sayıldığı günden beri bugüne kadar resmi rakamlara göre kaç insan solunum yolu enfeksiyondan öldü Türkiye'de? Hadi bakalım. Geçen sene 50 bindi. Covid şu anda ne? 15.500. Hadi bakalım. Bakalım ne oluyor? O rakam ne rakamı çıkacak? Ya birazcık aklı olan insan bu rakamları anlayamıyor mu? Yani istatistikten yalan söyleme diye bir ders vardı. En beğendiğim dersti bizim hocamızlardan birinin. Johann Wolfgang Goethe Üniversitesi'nde.
Bill Gates'in de en sevdiği kitaplardan biri.
Bizim hocamız bize öğretti. İyi ki öğretmiş. Bundan 30 yıl öncesinde bunları öğrendik. Ve insanlar daha bugün 2020 yılında insanlar ölüyor 15.500. Kardeşim her sene Türkiye'de 50 bin insan solunum yolu enfeksiyondan ölüyor. Hadi bakalım. Doktorlara da hekimlere de dürüstçe gerçek rakamları açıklan. Bakın Covid'den ölenlerin sayısının yanına da bugüne kadar Türkiye'de bu sene kaç kişi solunum yolu enfeksiyonundan Covid harici öldü diye açıklayın. Hadi bakalım. Ama yapmayacaklar. Çünkü doğru soruyu soruyorum. Bu kadar basit bazı şeyleri çözmek. Zeka öyle bir şey ki böyle bir yere bakıp da hep böyle odaklanırsanız oradan besleniyorum derseniz hiç göremezsiniz gerçekleri. Hakikatı ıskalarsınız. Ve bunun üzerine oynuyor. Küresel güç bu ilmin ustasıdır. İnsanların algı yönetimi dediğimizden işte hokkabazlıktan kandırıyor. Devamlı odaklandırıyor. En büyük suçlu da burada medya. Kusura bakmasın. Biz devamlı Mehmet amcanın maskesi eğri, Fatma teyzenin Ayşe fazla yaklaştı, mesafe yetersiz diye sabahtan akşama anlatırken küreselciler ne yaptı biliyor musunuz?
Çok
İşte bunları biraz anlatmak istiyorum. Şimdi bakalım oraya gelelim. Bu savaş, küreselciler ulusalcı savaşı hilalle bizim aslında unutmayın Haçlı'yla Hilal'in savaşıdır. Hiç değişmedi. Kıyamete kadar devam edecek.
Covid-19'da yaşanan savaşın adı da mı o?
Covid-19'daki bütün insanları alet ettiler. Ama aslında göremediğiniz savaşı demek istiyorum o.
Hı hı.
Göremediğiniz savaş o. Türkiye'nin önemi o. Neden olduğunu işte onu söylemek istiyorum. Onlar size böyle soldan sallama yaparken sağdan malı götürüyorlar, öyle söyleyeyim.
Ya şimdi dini duygularımızla oynadılar değil mi? Bütün küreselciler bugüne. Toprağımızla oynadılar, tohumlarımızla oynadılar. Bizim etnik yapımızdan oynadılar, mezhepsel oynadılar. Bütün vücudumuzun parçalarını oynadılar. Tüm uzuvlarımızla oynadılar yıllarca değil mi? Öyleydi. Ve güzelim dinimizi kirletmeye çalıştılar oyuncularıyla. 15 Temmuz'da onun patlamasını gördük. Ne yaptıklarını. Kendini bir halt sanan bu din tüccarları bütün damarlarına girmişti. Kılcal damarlarına toplumumuzun. Sonu ne oldu? Ne oldu soruyorum size. Dikkatli olun. Tankı tüfeğe bile millete tutturdular bakın. Yaptılar. Küreselciler bunu yaptı. Niye bunları anlatıyorum diyeceksiniz Covid'den ilgili. Çünkü Covid sizde bir bahane onlar için. Gülmekten kırılıyorlar insanları. Diyor 15.500 kişi ölmüş. Gerçekteki sayıları bir bilseler zaten her sene 50.000 ölüyordu. Ama kimse göstermiyor ve bakmıyorlar. Ben çağırıyorum Sağlık Bakanlığı. Söylesin lütfen bu sene solunum yolu enfeksiyonlardan Covid harici resmi olarak kaç insan öldü Türkiye'de? Hadi. Niye söylemiyorsunuz? Bilim kurulu ne yapıyor? Sabahtan akşama insanları korkutuyor. Kim bunlar? Kim? Bunları kim seçti? Teknokrasi bunlar. Biz mi seçtik? Ben seçmedim. Kim?
Neye göre seçildi bilim kurulu üyeleri?
Neye göre seçildi bunlar?
Ben de size soruyorum. Bilmediğim için soruyorum.
İşte onları diyorum.
Yani şunun da tam vakti geldi şu soruları sormanın. Sorum şu size: dünyayı artık virologlar ve onların görünmeyen virüsleri mi yönlendirecek Kaan Bey? Ve tabii ki buna karşı bizim karşı tezimiz ne olacak? Yani bugün sizi konuk etmiş olmaktan ötürü çok mutluyum. Çünkü insanların yazdıklarında özellikle Sağlık Bakanı'nın son basın toplantısından sonra biraz mutsuz olduklarını fark ettim. Anlatmaya çalıştıklarınızın özetleyen acaba bu sorular olabilir mi? Büyük sıfırlamaya dair sorular dedik. Hani bazı anlatılanlar komplo teorisi diye sulandırılmaya çalışılıyor ama dünyada bir büyük sıfırlama gerçeği var. Yaşadıklarımız 4. sanayi devriminin tatbikatı mı? Küreselcilerin dünyanın dört bir yanında besledikleri teknokratlar büyük sıfırlama için hazır mı? Büyük sıfırlama Covid-19'a mı tutunuyor? Joe Biden'ın seçimlerde daha fazla maske, karantina, seyahat sınırlaması vaat etmesi büyük sıfırlamanın ipuçları mı? Biz böyle soruyoruz.
O zaman ben de size resmi böyle bir akışta anlatayım.
Hı hı.
Siz zannediyor musunuz ki bunlar oyun kurarken biz sadece seyrettik?
Evet.
Biz sadece seyrettik mi zannediyorsunuz?
Bilmiyorum, soruyorum.
Çeyrek asırdır bu günlerin tasarımı yapıldı.
Aktifçe bunun tasarımı yapıldı. Onların planı varken bizim de vardı her zaman ve var. Onu söylüyorum. Yine bir algı operasyonundan sürekli şu kapak, bu kapak, şunlar dedi, bunlar dedi. Yok şu örgüt, herkes oraya odaklandırıyorlar. Ama bizlerin yaptığını görmek istemiyor musunuz? Al, başlangıçta o sancakla Bakü'de yürüyoruz. Kaç yıl oldu? 100-101 yıl mı oldu oradan çekildiğimiz? Bakü'den çekildiğimiz. Ağladılar, niye bizi terk ediyorsunuz diye. Biz geri döneceğiz dedik. Herkes dedi hasta adam Osmanlı bitti. Hasta bir cumhuriyet oluşacak, bir daha dönemez. Döndük. Bu yeni bir şahlanış diyorum. İşte bunlara bakarsanız devamlı bir çaresizlik pompalanmış oluyor. Büyük Türkiye'nin tasarımı yapıldı. Bitti artık o eski Türkiye. Siz Türkiye'de Türk olarak ona düşünün. Bunların yaptıkları, bunların planları, korku ve endişeyi nasıl yaptıklarını bizler burada anlatmaya çalışıyoruz değil mi?
İşte korkmasınlar diye bu soruları soruyoruz.
Ama ben ne diyorum? Sorun hepiniz. 85 milyon insansınız burada. 15 bin küsür insan Covid'den öldü. Kaç insan bu sene solunum yolu enfeksiyondan Türkiye'de öldü? Sorun bu soruyu. Hadi cevap hakkınızdır. Alın o cevabı. Her sene zaten 50 bin ölüyordu. O zaman karşılaştırın, cevabını alacaksınız diyorum. Ama o rakamları vermeyenleri sorgulamanız lazım o zaman, kusura bakmayın. Her şeyi kabul ederseniz o korku meselesi var. İlk günden beri diyorum. Korkuyla donduruyorlar sizleri. Korku en başarılı taktiğidir bu küresel gücün. Ondan neyi sorguluyorum? Bütün o korkuyu pompalayan o kurumları da sorguluyorum biz de. Kime hizmet ediyorsun sen? Ya şimdi toplumun büyük bir kesimi de bir algının etkisinde devamlı hareket ediyordur. Algıyla yönetirsiniz. Şunu unutmayın. Biz boş durmadık ve durmayacağız. Bunların planları olabilir. Herkesin planı olabilir hayatta olsun da her insanın, her yapının, her devletin, her topluluğun bir hayali, bir hedefi olması lazım. Sonra yaşam amacı yoktur. Bunlar böyle devamlı bir şey. Mesela değil mi? Şimdi geliyor nükleer gösterilmiş kapakta. Her sene nükleer patlaması koyuyorlar biliyor musunuz? Her sene.
Kaan Bey, amacım şu. Bu planların reklamını yapmak değil. Bu soruları ekrana yansıtarak insanları o korku çemberinden çıkarmayı da amaçlamıyor muyuz biraz programlarımızda? Ben şu başlığı çok önemsiyorum. Korku, endişe ve kafa karışıklığı oluşturarak insanları çaresizliğe mahkum etmek ve sonunda istenilen her şeyi yaptırmak bu planın bir parçası mı? Kovit19 konusunda farklı düşünenler neden bilim düşmanı ilan ediliyor? Önemli olan tek bilim teknokratların doğru saydığı bilim mi?
Fabian Birliği demiştim. Yeni din, yeni dil, yeni tarih.
Teknokratik bir yapıya doğru giden bir toplum. Hep bilim kurulları en faşistoid şekilde kendilerinin pozitif bilim olarak algıladığı ruhu, dini, kültürü hiçbir şey saymayan yapılardır. Bugün de görüyoruz. Geçen sizin bir programda gördüm. Kibirden artık insanın midesi bulanacak şekilde bir tane bilim kurulu böyle dikilmiş. Aşı yaptırmayanlar şunu yapmasın. O zaman bilmiyor. Seyahat yasaklamalarını hatırlatırım. Anayasanın maddelerini öğrensin o.
Ya aşı olmayanlar
23. maddesi, bakın bilim kurulu sadece hekimlerden oluşamaz. Hukukçu olması lazım orada, iktisatçı olması lazım, sosyolog olması lazım, psikolog olması lazım. Hiçbiri yok. Bütün 85 milyonun kaderi kimlerin seçtiği de hiç açıklanmamış. Neye göre seçildiği bilinmeyen, çoğunun da seceresi incelenirse birçok ilaç şirketinden bağlantısı olan insanların söylemine göre yürütülüyor. Böyle iş nasıl kabul ediyorsunuz? Başka bir şey dememiz gerekiyor mu ya? Bunu malum ilan ediyoruz biz. Başka bir şey demiyoruz. Herkesin gözünün önünde. Herkes teslim olmuş. Adamlar dükkanları kapatıyorlar, aç kal. Onun için söylemesi güzel, kolay. O zaman o da maaşını kessin. Hadi bakalım. Niye kesmiyoruz onun maaşını? Halkınki keserken. Nerede? Bilimi nerede? Ne yapıyorlar bütün gün? Araştırmaları, bilimleri nerede? Teknokrasi. O yeni dünyanın, küresel yönetimin, tek dünya, tek devlet yönetiminin teknokratik yönetimdir sistemin adı. Hiç başka insani düşünceler, ruhi, duygusal ve liderlik falan kalmıyor. Belirli bir kurum sadece onun pozitif bilimine göre karar veriyor. Ona bakarsa 50 yıl önce hepimize margarin bastıracaklardı bilim adamları. Yani burada sorgulamak insanlara kalmış. Biz daha fazlasını yapamayız. Ne olduğunu biz de gerçeğe göstererek konuşuyoruz. Komplo yapmıyoruz. Gerçek diyoruz. Buyurun. Başka ne diyeyim? Gelelim aşıya şimdi istekle.
yok. Şimdi sizin sevdiğiniz bir şeyi ekrana getirdik.
Ha bu. Evet, bunu çok seviyorum. 101 yıl önce
1919 2020.
2020'de döndük. 101 yıl sürdü. 101 yıl sonra döndük. 100 yıldı. Bakın. Nasıl tutuyor devletin? Devletin, bizlerin çalışması diyor. 25 yıldır biz yeni Türkiye'nin projesinin üzerinde çalışıyoruz. Yeni Türkiye işliyor. Ve bütün bu hainler, içimizde olanlar, işimiz orada ne, burada ne diyenler şunu görünce belki anlayacaklardır. Bu bir dava, bu bir sevda, bu bir vatan meselesi. Bu mesele Turan.
Gönül meselesi. Tabii gönüllü olmayan, buz gibi pozitif bilimlerden beni yönetsinler, ben robotla evleneceğim diyenler var. Onlar başka dünya seçsin kendine. Bu dünya ama gerçek. Bu oluyor.
Yakın gelecekte Turan'ın kurulması söz konusu değil diye sizin aksi istikametinizde düşünenler de var.
Onlar düşünebilir. Herkesin planı olur. Ben olduğunu biliyorum ve söylüyorum. Oldu Turan diyorum. Daha bundan daha güzeli var mı? Şimdi var ya, bunu görüp de evde kına yakanlar var sinirlenip de böyle.
Turan'ın fotoğrafı mı bu?
Sinirlenip de olmadığında. 2783 şehit verildi. O da konuşulmuyor değil mi? Onlar sanıyor ki böyle renkli renkli televizyonda bir kesim görüyorlar. Orada bir savaş var. O ne demek olduğunu o Mehmetçiğin orada. Bizim için kan verildi orada. Onu bir anlasalar. Ama öngörü olmadı mı insanlarda bütün gün sadece faizi, doları konuşur ki o küresel gücün haracını kestirtmek için burada. Haraçtır o. Ne zaman anlayacaklar bu sistemi? Yıllardır anlatıyoruz. Faiziydi, şuydu, buydu yükselttiniz mi sadece küresel güce haraç ödüyorsunuz. Onu isteyen bir vesayet yönetimine alışmış bunlar Türkiye'de yıllardır. O var ya, tuhaf tuhaf mason ritüellerinde onlara yemin eden eski dönemin yöneticilerimiz yok artık, bitti. O süreçleri unutun. Bitti, o yok. Yeni Türkiye'de o yok, olmayacak. Covid'de anlatacağımızı anlattık. Ben aşıya gelmek istiyorum.
Aşıya gelin ama ben öncesinde izleyicilerime biz hemen her programda bazı bilim adamlarının görüşlerine yer veriyoruz aşıya dair.
Geleceğim.
Arkadaşlar Belçikalı bilim adamı vardı, Johan Dönis. Onu bir hem volede yansıtalım hem ekranda biz de gözükecek şekilde izleyelim istiyoruz. Bir bakalım aşı ile ilgili ne söylüyor? Biz kobay değiliz diyor. Aşı yaptıracak mısınız Kaan Bey?
Anlatayım. Şimdi insanların en çok beklediği sorunun cevabını vereyim. Bana binlerce defa yazdılar sosyal medyada, bütün mecralarda bunu. Bakın, ben devlet terbiyesi önem arz eden biriyim. Önem arz ederim devlet terbiyesine. Ondan bu nedenle sınırlı ama açık bir ifade kullanayım. Herkes anlasın, bunu dememin sebebi var. Bir tekno silaha karşı kendi halkını aşılamamış bir ülkenin gönderdiği aşıyı, bakın kendi halkını aşılamamış, bize gönderdiği tekno silaha karşı bir aşı yapmak benim mantığıma uyuyor. Doğru, düz doğru bir mantık. Bizim insanlar bu konular çok pratik mantığa sahiptir. Çin'den alıyoruz. Çin kendisindeki insanı aşılama. Ha şuna pardon, hekimler gel. 1 milyon kişi der. 1 milyon kişi 1,5 milyar insanın ne kadarıdır? Matematiği bilenlere soruyorum. Ne kadarıdır? Binde biri bile değil.
Ya kendi kobaylarını kullandığını, sonuçlarını bile tam bilmiyoruz. Orada da bir sürü skandallar çıktı aşıyla.
Bazı rapor, ön rapor bilgileri geldi arkadaşlarım, ekrana verirlerse kısacık bir göz atalım.
Ha.
Hazırladık onu. Özellikle adı çok zikredilen iki grup var ya, hani ilk iki Türk bilim insanı da içinde olduğu kuruluşlar. Onların ön raporu geldi. Hemen ben şöyle kısacık bilgi vereyim. İki denek, iki Türk bilim insanının sahibi olduğu BioNTech'in mRNA aşısı sonrası fenalaşarak hayatlarını kaybetti. ABD Gıda ve İlaç Dairesi'nin 8 Aralık'ta yayımladığı rapora göre aşılanan kişilerden placebo grubunda da 4 kişi hayatını kaybetti. Bir başka grupta aşı olduktan 7 gün sonra, burası çok önemli, 3410 kişiden 409'u Covid-19'a yakalandı. <laughs> Aynı gruptan 1594 kişi aşı vurulmalarına rağmen sonraki haftalarda yine Covid-19 oldu. Diğerlerini arkadaşlar bir sonrakinde verirseniz izleyicilerimiz görmüş olur. Ben çok fazla uzatmayacağım. Mesela 3 kişide de yüz felci görülmüş. Bu sadece ön rapor.
Alkışlıyorum. Böyle sonuçları olan bir şeyi insanlara aşı diye dayatıyorsanız algı değil artık, yani zihin donması olması lazım. Ben iki profesörüm, bakın demin gördük değil mi? 50 binin üzerinde profesör Covid'in hakkında gerçekleri anlatıyorlar. Diğerleri kendi çıkarları ya da korkuları verilmez.
Hiç yer verilmiyor. Ana akım medyada hiç yer verilmiyor.
Çünkü Mart ayının başında ismini söylemeyeceğim, o video kanalı var ya, işte video kanalı ve sosyal medyanın bütün şirketleri bir karar aldılar. Covid'e resmi söyleminin dışında olanları herkesi blokluyorlar. Bir sürü tanıdığımız insanların da videoları bloklandı. Siz de yaşadınız öyle şey.
Bizim programın videoları da sansüre uğradı.
Yaşarsınız. Neden biz anlatamıyoruz? Herkes diyor anlatın anlatın orada. Orada anlatırsa anında bloklanıyorsunuz. Anlamıyor musunuz nasıl bir operasyon sürdürüldüğü insanlar üzerine? Ve kim sahibi bu şirketlerin? O ya sosyal medyanın hepsi küreselciler. Ya uyanın artık. Yani ben iki profesörün bir bilimsel açıklama yapmadan yaptıralım demesiyle öyle bir şahsen söylemin üzerine bu aşıyı kendime yaptırmayacağım. Açık söylüyorum, duydunuz değil mi? Böyle veriler var. Çin'den alıyoruz. Çin kendi halkına da yaptırmadı. Biz kobay mıyız? Yani şimdi görüntüm.
Ama en azından şunun farkının bir kere de altını çizelim. Bu bahsettiğimiz mRNA aşılarının ön raporu, Çin aşısı eski teknolojiyle, yani bize gelecek olan bu mRNA değil, gen aşısı değil.
Bu zaten facia.
Bu facia, bize gelen eski teknoloji kullanılmış ama bizdeki sorun da 3.
Bu facia. Evet.
faz denemeleri henüz tamamlanmamış. Bakalım neler olacak.
Şimdi ben sağlıkçı değilim, tamam mı? Bir tıp hekimi kadar alakadar da değilim bu konuyu. Açıkça söylemem lazım. Çünkü söylemezsek onlar bazıları, ya hepsini genellemem. Ben bir sürü doktor tanıyorum. Ama bazıları kendi yarı tanrı sanıyor şu anda. Çok da prim yapıyorlar. Öyle değil bu iş. Ama aklı başında bir insanım. Hodri meydan. Ben aklı başında bir insanım. Ben yaptırtmayacağım. Çin kendi nüfusuna vurdurmadığı bir aşıyı ben onların gönderdiği aşıyı yapar mıyım ya? Niye yapayım ki kendime?
Ya biraz aklı selim olun ya. Korkudan donup ne oluyor biliyor musunuz? Korkudan donup. Bu sendrom bilinir. Konsantrasyon kamplarında Nazilerin hani hep soruyorlar ya, niye bu insanlar binlerce yürüyorlar, 4-5 asker etrafında dikiliyor? Korkuyor. Ölüme gidiyor. Biri kalkıp taş bile atmıyor. İşte bu durumda halk. Bu durumdasınız. Uyanın artık. Bir de devamlı birbirinizi ihbar edin, saldırın, insanlıktan çıktık artık. İnsanlıktan çıkmak mı istiyorsunuz?
Yaşam tarzlarımız değişti değil mi?
Ben çıkmayacağım. Ben çıkmayacağım. Yaşam tarzınızı değiştirdiler. Biliyorduk, söyledik. Bağıra bağıra söyledim medyada yıllar öncesinden bunun hazırlandığını, biz projeleri biliyoruz. Ama kaç insan bir kulak veriyor? Ne kadar yer veriliyor buna medyada? Kaç kişiye ulaşabiliyoruz? Onlar başka konu. Çünkü başka kanallarda da böyle insanlar var ki artistlik yapıyorlar. Maskeyle program yapıyorlar. Ya ben onlara da söylemem lazım bunu. İleride herkes alay edecek siz.
Alay edeceksin.
Şimdiden söyleyeyim.
Şimdiden söyleyeyim.
Hazır olun.
Hazır olun.
Şu anda böyle.
Şu anda.